Ben. Ben arkadaşlar ta buraya gireceğim. Bakalım neler varmış. Allah, ama bizden buraya kaçtı, kaçmasın. <clears throat> Başlayalım biz de.
Vallahi bana şu an 5 kilo
Şuradan bir tanecik arkadaşlar şey kazalım.
Senin aldın kaç kilo? 15 kilo.
Şunu aldım. Sonra sandık da varmış. Neler var? Ekmeklere bak. Arkadaşlar çok güzel yermiş ya. Kimse vermeyeceğim bu depoyu. Çok güzelmiş lan. Oha.
Atmıyorum, yiyorum yani.
Oha ya. Çok güzelmiş lan. Hadi bakalım, biz de yeni keşfettik yani. Biz de evimize gidelim. Evde işlerimiz var bayağı. Arkadaşlar ben ta bu evi zengin ve fakir videosunu çekeceğim yani, arkadaşım Egemen gelirse ya Melisa gelirse o videoyu çekebilirim ben.
Durması gerekiyormuş. Hemen birden
Ben fakirim, Melisa zengin. Ne yapalım? Arkadaşlar aklıma bir şey gelmiyor şu an ama neden? Gelme. Gelme, yoksa sen şundan atarım. Neymiş bu? Arkadaşlar bir dakika. Ben de bakacağım.
Olduğu gibi benim dondurucuya mı atıyorum?
Bir dakika.
O da olmuyor.
Anam. Neymiş lan bu? Aa, bir şey olmadı. Hiçbir şey yapmıyormuş. Kafana sıkarım bak. Ay, evi gitti. Üzüldüm eve ama neyse. Yapacağım bir de arkadaşlar ben. Ben çünkü yardımsever kişiyim. Şuraya koyuyorum. Sonra burada topraklar kırılmıştı. Ah, creeper. Ölecek.
Bilmiyorum.
Ölüyordum ama zırhlarıma bir şey olmamış. Sadece ayakkabıya.
Herhalde budur yani. Buna benzer başka bulamadım.
Ağacı kısaltılmış yani, bitmiş.
İşte tam görünmeyecek zaten diyor. Ama gidince Hiç yoksun be.
Çok az kaldı la. Mutluyum yani.
Gidecek.
Mutluyum ama şuradakilerini bir kazalım da.
Ama senden bana gel, bize gelmiyor herhalde çok. Bende de yok. Acaba benim evim nasıl? Yine çamaşırlar ve ütü. Bitti ya benim şeyim. Yap yap hep aynı. Senin ev orada sanki bizimkiler değil. Benimkiler yatağı, gardırop, sen benim baktığımız gardırobun içi böyle üçgen duruyor. Böyle. Onu almış bakmış, onu almış bakmış. Benim bomboş. Felaket gitti. Hepsi gitti. Orada bıraktım bir de. Bir poşet doldurdum böyle.
İyi bak gece oldu. Creeper'lar gelir korkuyorum arkadaşlar. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın.
Her şeyi poşet onları nereye koydun? İşte bir dolap boşalttım ben oraya gidince kendime.
Abone ve like atarsanız videolar çekerim.
Dolap yaptım şimdi.
Atmazsanız çekemem yani.
Aldım ya eşyaları. Onları poşetledim, oraya koydum.
Ona göre. Ona göre size sınır veriyoruz yani.
Ben de Melike gidince boşalacak dedim diyor.
O sınırda
Dayı şimdi diyor ki Melike gidince bomboş kalacak ev dedim diyor.
abone ve like atın.
Olmadı. Özge gidince bomboş kalacak dedim. Olmadı. Şimdi diyor Melike diyor, dolap ne dolap ne güzel boşalttı bana kalacak.
Bu bölüme en az 50 like bekliyorum.
Olmadı diyor. Olmadı. Her
50 like gelirse
şöyle gardırobunda bile yani.
yani 1000 like diyorum ya, 10 like gelirse çok like atın.
Her bir
Yani istediğiniz kadar like gelirse öteki videoda atarım belki.
Yani olacak olmayacak.
Arkadaş ya. Arkadaş ya.
Tamam çok gelmiş.
Bir damlacık yani
O da Abi daha
Ne oldu öyle
annem
şimdiden diyor.
ya?
akşam olur.
Sen gitme diyor bu oda artık benim olacak diyor bana Allah. Daha şimdiden öyle diyor. Bence de gitsin şimdi
Arkadaşlar bir şey kaydı öyle. Ne oldu öyle anlamadım.
Dolabın kapaklarını açtı.
Bakın bir şey kaymıştı şöyle bir.
Üstünden çekmesini aldı dolabın kapağını.
Bir şey kaymıştı bakın. Tabii bir şey kaydı la.
Kıvranıyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Git artık. Dedim azıcık sabret, gidince asarsın bir daha. Ne oldu be?
Yoksa bir şey olmadı. Bir şey geldi de. Neyse arkadaşlar. Bir şey gördüm ben orada.
Ben de insanım abi. Ben insanım yani. Diyor. Askere gittim diye bu kadar olmaz yani diyor. Benim yatağım yok almış. Ölecek kalmamış.
Evet arkadaşlar bugün arkadaşlar bir dakika yanlışlıkla öyle yaptım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Herkese görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Arkadaşlar köyde de geldi yanıma ya. Neyse.